Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Üç Kuruş dizisinin yeni bölümünden çok güzel fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Hiç görmediğiniz bu kareleri sizler için sunmaktayım arkadaşlar. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Üç Kuruş dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.